Yo, benim düşünmeme gerek yok. Yapalım.
Sana bakıyordum ben de.
Niye? Ne oldu ki?
Yemek hazır. Hadi gidelim.
Ha, evet, ben de bütün gün bir şey yememiştim. Hadi gidelim.
Efendim Rasim abi.
Adem, polisler yarın yine gelecek.
Hayatım, hiç bahsetmedim bugünden.
Cenaze evi ziyareti işte Timur. Ne olacak? Hem korumalarından öğrenmişsindir.
Öğrendim. Kötü olmuşsun bayağı. Üzüldüm.
Ya, tabii ki kötü oldum. Karısı, yetim kalan çocuğu. Ya, perişan haldelerdi. Ve buna ben sebep olmuşum gibi hissediyorum.
Ne alakası var Yasemin? Sanki sen dedin gel kaçır beni diye.
Afiyet olsun size.
Ne güzelim, daha yemedin hiçbir şey.
İştahım yok baba.
Evet, portakal suyumuz hazır. Kahvemiz tamam, çayım hazır. Böyle erken kalkınca tabii bütün işler tıkır tıkır yolunda gidiyor. Sevdim ben bu yeni halimi be, vallahi. Nesibişko'dan bile erken uyandım. Ama şuna biraz daha mı ceviz koysam ben ya? Ne oluyor ya sabah sabah? Kimse... Ya Fatih bak rimellerim bozulacak. Eğer sen çok Ay inanmıyorum.
Gel.
Günaydın Timur Bey.
Günaydın Fatma. Hayırdır?
Bilin bakalım aşağıda kim var?
Kim var?
Bence aşağı inip sürprizini kendin gör.
Hello ablacığım.
Furkan?
Kahvaltıyı o kadar özlemişim ki siz de gelmeden başladım.
Hoş geldin. Niye haber vermedin?
Bu kavuşmayı enişteme borçluyuz.
Hoş geldin.
Çok özlemişim seni.
Anne canım benim.
Hadi kahvaltıya herkes hadi.
Günaydın abi.
Günaydın. Emniyetten yola çıktılar az önce. Haberin olsun. Bugün mesai erken başladı.
Hadi hayırlısı.
Adem, kendine dikkat et evladım.
Merak etme.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Furkan evladım iyi ki geldin.
Çok sağ olun.
Bak ne güzel sürpriz oldu, değil mi?
Sürpriz benim işim. Söz konusu ablam olunca akan sular duruyor benim için.
Bu kadar değer verdiğin ablanın sözünü o yüzden mi dinlemiyorsun sen?
Abla, geldim işte tamam. Hem sen beni özlemedin mi?
Tamam, seninle konuşacağız.
Sağ ol Fatma.
Ne kadar kalacaksın burada?
Aa, nasıl sözü? Ayıp. Burası Furkan'ın da evi. İstediği kadar kalabilir.
Ben seni çok özlemiştim aslında. Ama okey. Sen beni özlememişsin.
Hı hı.
Beyler günaydın.
Günaydın. Günaydın Adem.
Bekir, polisler tekrar geliyor, bilgin olsun. Ona göre hareket edelim.
Hayda. Niye geliyorlar abi yine?
Bilmiyorum, gelince göreceğiz. Ben Timur Bey'e bilgi vereyim.
Duymadınız mı oğlum? Hala çay peşindesiniz ya. Bir toparlanın hemen. Diğer çocuklara da haber verin.
Her şeyini özlemişim buranın.
Böyle bir lezzet yok işte. Gerçi ablam arada sevdiğim şeyleri gönderiyordu ama.
Sen okul zamanı peynir yemeye mi geldin buraya? Ay, nereden çıktı bu ani ziyaret?
Eniştem aradı, durumları anlattı. Ya gerçi Ahmet'le bir muhabbetim yoktu ama sen kötü olmuşsun sonuçta, onun için geldim.
Senin moralin bozuktu. Furkan gelirse kendini daha iyi hissedersin diye düşündüm. Yaptık planı, geldi. Ayrıca bütün ailem yanımda olsun istedim. Fena mı? Ha, okul işini hiç merak etme. Ben onu telafi edeceğim.
Günaydın. Timur Bey, bölüyorum ama yalnız konuşabilir miyiz?
Tabii. Müsaadenizle.
Abla senin bodyguard bu mu?
Bir terslik var.
Ne tersliği?
Polisler tekrar geliyorlar.
Neden?
Öğrenemedim. Ama ifadenize tekrar başvurabilirler.
Bu kaçırılma olayını öğrenmiş olabilirler mi?
Sanmıyorum. Kimden öğrenmiş olabilirler ki?
Neyse, anlayacağız şimdi. Sıkıntı yok. Şimdi sakin olmak en mantıklısı, değil mi?
Komiserim bugün beklemiyorduk açıkçası.
Buradan mıydı?
Aynen bu tarafta.
Bir sorun mu var? Bir problem mi çıktı?
Anlayacağız birazdan. Fatma! Şimdi herkes sakin olsun. Korkacak hiçbir şeyimiz yok.
Ne oluyor ya?
İyi günler Timur Bey.
İyi günler komiserim. Buyurun.
Emniyette bilgi vereceğiz.
Tabii ki ne gerekiyorsa.
Baba. Siz değil, Timur Bey. Eşiniz.
Yasemin Karatan bizimle gelecek.
Ben mi?
Evet.
Komiserim, konu neyle ilgili?
Ahmet Toksöz cinayeti.
Abla ne diyorlar?